Merhaba, ben Uğur Gül. Otomatik tekrar kapama rölesini anlatacağım. Otomatik tekrar kapama rölesi bir arıza tespit edildiğinde kesici açılır ve daha sonra röle tekrar kapanmadan önceden belirlenmiş bir sürede beklenir. Her şey yolunda ise işlem sonlanır. Ancak arıza devam ediyorsa kesici tekrar açılır ve ayarlanan süreden sonra ikinci kez tekrar kapanır ve arızanın devam edip etmediğini kontrol etmek edilir. Bu döngü uygulama alanları bağlı olarak iki, üç ve dört döngüden sonra kilitlenecek şekilde tasarlanır. Otomatik tekrar kapama röleleri özellikle şehir şebeke merkezlerine uzak, ulaşımı zor olan dağıtım merkezlerinde enerji kesintisini minimuma indirmek amacıyla kullanılır. Otomatik tekrar kapama rölelerinde de zaman ayarı yapılırken beş saniye önceden belirlenmiştir. Örneğin on beş saniye olarak ayarlamak istiyorsanız zamanın kademesi on saniye ayarlaması gerekir. Ve otomatik tekrar kapama röleleri en çok havai hatlı kablo ağlarında bulunur ve faydaları faydalanılır. Çünkü ağlarda arızaların sadece yüzde ellisi kalıcıdır. Arızaların büyük çoğunluğu yaklaşık yüzde sekseni yıldırım çarpması, dış etkenler, dallar, kuşlar gibi ark gibi anlık kısa süreli bir kesinti oluşturduğu için bunlar kullanılıyor ve ark gibi olaylardan kaynaklanan geçici bir saniyeden daha kısa süren kısa süren olaylarda kolay, kolay kaybolacak olaylarda kullanılıyor. Tabi bu tarz otomatik tekrar kapama rölleri evlerde kullanılmaz. Çünkü evlerdeki direkt atması gerekiyor. Bu belli bir saniyeden sonra tekrar devam ediyor. Yani bir daha kısa devre oldu diyelim. Belli bir süreden sonra direkt kapatıyor, sonra tekrar açıyor. Yani bu kişiye bağlı olmadan, yani bir kişiye gidip de oraya bir işçi göndermiyorsun. Sadece ufak tefek olabilir, yani dal çarpabilir, rüzgar gelebilir, kuş çarpabilir. Yani sonra zaten o çarptığı gibi zaten yanıp yok oluyor. Bir daha gitsen zaten hiçbir şey göremeyeceksin. Onun için bu tarz bir sistem daha kullanışlı olabiliyor. Tabii maliyetleri de epey düşürüyor. Gidiş geliş maliyetleri olsun, arıza tespitinde biraz daha kolaylık sağlıyor. Ve otomatik tekrar kapama rölesi faz sayısına göre üç fazlı ve tek fazlı otomatik tekrar kapamalı uygulamalı koşullara göre tek taraflı güç kaynağı, tek tekrar kapama, çift taraflı güç kaynağı otomatik tekrar kapamalı vardır. Otomatik tekrar kapama rölesinin işletme gerilimi yirmi dört, kırk sekiz, yüz on volt D C veya yüz on, iki yüz yirmi ve üç yüz seksen volt A C kullanım yerine göre değişmektedir.
Ya avantajları işte kesicini sıfırlamak için arıza yerine ziyaret etmeye gerekmediğinden düşük iş gücü gereksinimi yer alır. Elektrik kesintilerinin daha kısa süre olduğu için müşteri memnuniyeti artar. Trafo merkezlerinin gözetimsiz çalışmasını kolaylaştırır. Güç kaynağı güvenliği ve istikrarını arttırmaktadır. Büyük ölçüde güç kaynağının güvenliğini arttırmak, elektrik kesintilerinin özellikle tek taraflı güç kaynağının tek devreli hattı azaltmaktadır. Yüksek gerilim iletim hattı üzerinde tekrar kapama kullanım güç sistemi paralel çalışma istikrarını arttırır. Güç şebekesinin tasarlanması ve inşası süresinde bazı durumlarda tekrar kapama rölesi nedeniyle yatırımda tasarruf etmek için çift devreli hattın askıya alınması mümkündür. Mekanizma arızalanması veya röle korumanın arızalanması nedeniyle devre kesicinin kendisinin arızalanması da önlenebilir. Dezavantajı ise otomatik tekrar kapama rölesi havai hatlarını kullanır. Kablolu şebekelerde tekrar kapama rölesi kullanılmaz. Tekrar kapama rölesi yapılmamalıdır. Yani evlerimizde sigortanın olması nedeni de odur. Tek kapatırsın, arızayı bulursan sonra arıza bittikten sonra tekrar. Ama burada öyle yok. İnsan bir kere çarpıldı diyelim. Kapandı. Sonra belli bir süreden sonra yirmi otuz saniyeden sonra tekrar çarpıldı. Ölme riski daha fazla olacaktır. Bunu sadece iletim hatlarında kullanması daha avantajlı ve daha iyi bir durum yapıyor. Tabi birim fiyatı diğer röllere göre daha fazladır. Burada da örnek şekil bir ve şekil ikideki görülmekte. Birinci kapama zamanı zaman ayarını yapıyoruz. İkinci kapama zamanı ikinci kapama zaman ayarını sağlar. Kilit zamanı rölenin kilitleme zamanı ayarı yapmamı sağlar. Yani eğer bu sürekli devam ediyorsa da kilitleme zamanı yaparak yaparız. Her modelin tabii kendisine göre uygun standartlara göre yapanlar var. Bunu en iyi anlayabilmek için de tabii ki bunların kurulum sayfalarına bakmak gerekir. Firmaların datasheetleri vardır ve bunları iyice takip etmek gerekir. Neyin ne? Çünkü her türlü bağlantı aynı olmuyor. Burada da şekilde görüldüğü gibi e, sade bir şekilde bağlamıyorsun. Eğer e, ek birkaç komponent ekleyerek açma açma bobini, kesici pozisyon kontrolü, kapama bobini, elleme kapama, elle açma ve aşırı akım koruma rölesi. Burada bağlantısını yaparak kullanılıyor. Ve tekrar kapama ve iki bir. Şimdi kesici devreye girdi. Tek kapama zaman, birinci kapama süresini ayarlıyor. Sonra kesici açıyor ve tekrar devam ederse ikinci. Burada devam etmiyor. Bu birinci durumunda. İkinci durumunda ise eğer bir daha olursa da ikinci kapama yapıp eğer üçüncüsünde kapatmak istiyorsanız komple ise üçüncü kapama zamanında artık kesme işlemi yapılabiliyor.
Ve MATLAB, MATLAB Simulink, Simulink modellemesinde ise parametre üç fazlı kaynaklar içinde yerel ve uzak trafo merkezi tespit eden üç fazlı iletim hattı ve üç fazlı havai aşırı akım ve otomatik tekrar kapama rölleri için şekil altıdaki trafo merkezi, iletim hattı, yük ve ölçümlere ait sistemi iletim hattı iki parçaya ayrılmıştır. Burada yerel trafo merkezi, yerel kesici, yerel C V V T, yerel voltaj, yerel akım, hat bir, hat iki, hata noktası. Hata noktası olduğu vakit uzak akım, uzak voltaj, uzak kesici, hatayı tekrar kapama, uzak trafo merkezi. Yani iki trafo merkezi arıza çıkarsa birine hatların arasından hemen şeydi. Burada otomatik tekrar kapama rölesinin bir modeli görülmekte. Yerel voltaj ve burada bir oluşum yap, otomatik tekrar kapama rölesi, aşırı gerilim rölesi, daha sonra da yerel tekrar kapama, yerel uzak kapama ve bunların e, geri besleme yaparak O R kapısı kullanarak eğer içlerinden bir tanesi bile hatalı çıkarsa, yani O R bu demek, kesinlikle tetikleniyor ve hemen e, hangi kesicinin hangi tarafında hata varsa hemen kesiyor. Burada da bu grafikte çok güzel tasarlanmış. Yerel akım değerleri değişimi ve yerel gerilim değeri. Zaten bir arıza meydana geldiği vakit otomatikman voltaj düştüğü gibi akım hiç olmadığı bir şekilde artık e, yol verdiği için, artık kısa devre olduğu için anlık bir boşaltma yaptığında akım direkt düşüyor ve akımın süresi, aşırı akım süresi var. Daha sonra ölü zaman var, yerel ölü zamanlar en düşük seviyeye giriyor, artık kesmeye başlıyor. Kesince işte buradaki akım miktarının artmasıyla birlikte voltaj da o anlık şuradan hizalarsak bir an düşmeye başlıyor ve hemen belli bir süreden sonra tekrar kesici açarak sonra o zaman senkronizasyon kontrolünden sonra normal durumuna geliyor. Ee, bu akım olayı daha bir belirleyici oluyor tabii ki de. Çünkü kısa devre olma durumunda tüm yük hemen atlayabildiği için, çünkü iletim hatları kilovoltlar mertebesinde iletim yaptığı için kayıpları azaltmak amacıyla zaten kilovoltlar seviyesinde yapılır. Onun için daha bir belirleyici oluyor bu. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.